Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle klavyenin bir bilmiyorum ama böyle tuşlarını larından bir tanesi olan bastığımı boyayacağız. Hangi boyayla diyorsanız işte nasıl çıkaracağını diyorsanız bu minik tornavidayla. Arkadaşlar başlayalım diye başlıyorum. Başlıyorum ve şimdi bunu çıkarıyoruz. Bir dakika. Gördüğünüz gibi hep düşüyorlar. Neyse şimdi bizim en önemli şeyimizi koyduk. Gördüğünüz gibi. İşte şimdi onu ne yapacağız? Bu boyayla boyayacağız. Şimdi şöyle bir dakika. Bir türlü çıkmaz şeyler. Kesinlikle bir şey olmadı. Çıkmayacak ya bu. Bir dakika bekleyin lütfen. Arkadaşlar işte boyalarımız. Artık bunda da işimiz. Bay bay. İşimiz bitti. Gördüğünüz gibi boyalar. Açtım ben. Şöyle koyayım. See you later. Bu da var. Bunda. Düşecek. Goodbye. Gördüğünüz gibi hepsi yerde yürü gitmiş. Tamam. Şimdi geldik en önemli ve en dikkatli olmamız gereken şeyler. Tekrar bu videonun aynısını çekebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz şeyi yapabilirim. Resim mi? Karakter mi? İstediğinizi yapmayı deneyeceğim. Sizin için yapacağım. Yeter ki aşağıdaki abone tıkına Ona basarak like atın. Ve yorumlarınızı bekliyorum. Önce benim en sevdiğim ve favori rengim sarı olduğu için sarı boyayacağım. Ve Galatasaraylı olduğum için de minik adımlarla gideceğim için bu tarafı kullanıyorum. Ve geldik en önemli kısmı. Kapadı. Heh. Tamam, başladık. Boyuyoruz. Arkadaşlar şu an yarısı oldu. Şimdi geldik kırmızıya. En sevdiğim renkten değil, Galatasaraylıyım diye. Ve bunu da minik adımlarla yapacağım. Gel be. Klavyenin bazılarını da boyadım. Bakın. Ay klavye, klavyenin camını okudum. Bekleyin bir saniye. Beklettiğim için üzgünüm. Neyse, nerede kalmıştık? Ve ikinci yarıya başlıyorum. Bakmayın, birazdan göstereyim size. Merak mı ediyorsunuz yoksa? Çünkü edeceksiniz. Ve sizlere tadam yapabildiğim yaptım. Abuk subuk mu olmuş? Yorumlarınızdan beklerim. Bekleyin. Kamera tutacağım olsa keşke. İşte arkadaşlar oldu. Dur sayılır. Daha kuruması lazım. Bekleyin.
Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel sanırım. Durun. Ve arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl isterseniz onunkinin aynısını yaparım. Görüşürüz.